Peter, sen başlıyorsun. Benim için sakıncası yok. İşte bir tane patlamış mısır aldım. Bu çok üzücü. Kesin gülmeyi. Size ne olduğuna baksanız iyi olur. Küçük bir kovan var. Fena değil. Geriye sadece sen kaldın Vivian. Çok fazla patlamış mısır var. Kocaman bir dağ resmen. Ben böyle bir şey görmedim. Patlamış mısırıma bakmayı bırakın. Kendinizde olanı yiyin. Korkarım bunu çok çabuk halledeceğiz. Ama bu zevki almanı engelleyemez. Her anın tadını çıkarmak gerekiyor. Ne yapıyorsun Peter? Size görgü kurallarının ne olduğunu gösteriyorum. Onlara pek tanıştığınızı biliyorum. Öyleyse izleyin ve öğrenin. Çatal ve bıçağa ihtiyacım olacak. Harika. Onların yardımıyla patlamış mısırı birkaç parçaya dikkatlice ayırabilirim. Oh, ne lezzetli bir şey. Muhteşem resmen. Biraz acele edebilir misin lütfen? Tamam, işim bitti. Beni bu kadar acele ettirmemeliydin. Özür dilerim. Gaz işte. Davranışları nereye kayboldu? Iy, ben senin gibi değilim. Tüm bu saçmalıklara ihtiyacım yok. Sadece lezzetli patlamış mısırı alıp yiyeceğim. Tanrım, çıtır çıtır. Çok taze olduğu kesin. Sadece iyi bir film eksik. Hacını her şeyi yedim mi? Bu kadar çabuk mu? Fark etmedim bile. Sadece bir tane kaldı. Onu bitirme zamanı. Bu benim şansım. Onu kaçıramam. Ne yaptın Peter? Bu hiç adil değil. O benim patlamış mısırım. Kendimi tutamadım. O bana çok yakındı. Hadi Vivian, şimdi sen. Nefis. Ne kadar şanslıyım. Bunu hayal bile edemezdim. Hemen ellerinizi yemeğimden çekin. Parmağımı ısırdı. Ne korkunç bir şey. Şimdi hepsi kırmızı. Bence çabalarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde patlamış mısır alamayız. Elektrikli süpürgeyi alıp alabildiğince yakınlaşalım. Aç şunu Mary, ben hazırım. Süreç devam ediyor. Her şey yolunda. Yakında tüm patlamış mısırlarımızı alacağız. Nasıl da hoşuma gitti. Kötü planları uygulamaya bayılırım. Patlamış mısırın nereye gittiğini anlamıyorum. Peter, elektrikli süpürgeyi hemen kapat. Bu haksızlık. Patlamış mısırımı çaldınız. Vivian, senin çılgınlığına başım ağrıyor zaten. Patlamış mısırını al. Harika. Onu oyundan çıkardık. Artık kimse bizi rahatsız edemeyecek. Daha çabuk denemeliyiz. Harika, çok lezzetli. Boşuna uğraşmadık.
Bu sefer önce tabağı açmaya hazırım. Vay canına, bir paket sakız. Harika, ben onu çok seviyorum. Ertelemeye gerek yok. Onu bu arada ve şimdi yemek istiyorum. Aynı anda birkaç sakız, harika. Bu benim için oldukça iyi. Harika, şanslısın. Aynen. Acele etme Vivian. Önce onları açmalıyız. Vay canına, böyle bir şey beklemiyordum. Burada çok fazla sakız var. Hepsi tatlı. Onlara ne kadar ustaca başa çıkıyorsun ama onları açmak için henüz çok erken. Üzgünüm. Peter'in porsiyonunu kontrol etmediğimi tamamen unutmuşum. Ama ben gerçekten çok iyiyim. Şimdi bakalım bende ne var? Vay canına, bunun hepsi kapağın altına nasıl sığdı? Aklımı kaçıracağım. Harika bir şey. Hangi tarafta baksan sadece harika. Gereksiz olan her şeyden kurtulmamız gerekiyor. Sadece ambalajları üfürdüm. İşte böyle, bu kolaydı. Ben nasıl denemek istiyorum? Ellerini çek. Kimseyle paylaşmayacağım. Aç gözlü. Küstüm. Otur ve sakızlarımı yememi bekle. Ne kadar yumuşaklar, harika. Bir yere acele etmeyeceğim. Büyük bir balon şişirmeye çalışacağım. Bu ne olacak acaba? Şimdiye kadar pek iyi gitmiyor. Sakızda bir sorun var. Hiç şişmiyor. Ama yapabileceğim bir şey buldum. Pompaya ihtiyacım var. İşe yaradı. Bakın, bu tamamen farklı bir konu. Planım işe yarıyor. Ne kadar güzel bir balon. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve onu kendime saklayacağım. Çok havalı görünüyor. Keşke Vivian topu olsaydı bende. Ama kesinlikle bana vermek istemeyecek. O zaman müdahale etmek zorunda kalacağım. Önemli olan iyi nişan almak. Hayır, bu benim topumdu. Neden patladı? Üzgünüm Vivian, biraz eğlenmek istedim. Komik bir şey yok. Keşke sakızını yeseydin. Bunu hemen şimdi yapacağım. Çok lezzetli, duramıyorum. Balonları şişirme zamanı. Bu sadece başlangıç. Biraz ısınmam gerekiyor. Bak Vivian, bunu nasıl yaptı? Müdahale etme sırası bende. Mary, hiçbir şeyi unutmadım. Topa karşı top. Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Neden yüzüm sakıza kaplı? Bence bu renk sana çok yakışıyor. Hayır, sakızım. O şımarık ve onunla birlikte kaşlarım da mahvoldu. Ne korkunç bir şey. Onları hemen geri yapıştırmam gerekiyor. Çok kötü görünüyor. Oh, başardım. Eski takdirde geri aldım. Peter, senin sıran. Ben bu anı bekliyordum. Ellerim sakıza doğru uzanıyor ve onları tutamıyorum. Evet, neden peki? Çünkü bunların hepsi benim. Vay canına, o kadar çok sakız var ki ağzıma zar zor sığıyor. Korkarım bu kötü şekilde bitebilir. Sürüklenme Vivian, her şey kontrol altında. Bak ne kadar büyük bir balonum var. Kes şunu Peter, yeter. Balon patlayacak şimdi. Saklanıyoruz Vivian.
Haklıydın. Gerçek bir patlama oldu. Kalkmama yardım edin. Sıkıştım. Örümcek ağına karışmış bir örümceğe benziyorsun. Şimdi ilk ben varım. Vay canına, sütlü kurabiye. Ama neden bu kadar az? Burada sadece bir kurabiye var. Vivian sen aç. Daha büyük porsiyonum var, süper. Bu beni çok sevindirdi. Sütlü kurabiyelere bayılırım. Yani Mary'nin de bir porsiyonu var o zaman. Kapağı hemen kaldır. Bir kere de 100 tane kurabiye ve büyük bir bardak süt var. Yerinde olmak isterdim Mary ama küçüklerden memnun kalmamız gerekecek. Kurabiyeleri sütle yıkayacağım. Sanırım buna bayılacağım. Çok lezzetli görünüyor. Evet, harika. Hayal kırıklığına uğramadım. Yine süt banyosu yapma zamanı. Hayır, kurabiyeyi düşürdüm. Belki de hala onu alabilirsin. Korkarım başaramayacağım. Zaten çok gergin oluyorsun Peter. Neyin peşindesin? Tüm sütü içeceğim ve kurabiyeme ulaşacağım. Süt bıyığım var. Vay canına, çok lezzetliler, harika. Peter sen çok komiksin. İltifat ettiğin için teşekkürler Vivian. Kurabiyenle uğraşma zamanı. Aman tanrım, içinde ne kadar fazla dolgu var, bu gerçek bir zevk. Şimdi biraz süt ekleyeceğim. Ben de kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Lanet olsun. Yine de belki daha iyi. Bakın sütüm nasıl oldu. Çikolatalı smoothie'ye benziyor. Ne yapıyorsun Vivian? Dünyadaki en lezzetli içeceği hazırlıyorum. Tüm bileşenler bir araya getirilirken iyice onu çalkalamak gerekiyor. Vay canına, harika bir icat. Aferin sana. Şimdi bakalım ne oldu. Güzel bardağa bir kokteyl dökmem gerekiyor. Bu işe yarayacak. Çok çikolatalı görünüyor. Hoşuma gitti. Bir pipet ve bir kokteyl şemsiyesi ekleyeceğim. Bu beklendiğimden daha da güzel. İnanılmaz bir tat. Süper, seni kıskanıyorum. Anladım, bu gereksiz şeyler. Bunlar gerekmiyor. Önemli olan tadı. Ve şu an tam anlamıyla zevk almak istiyorum. Şimdi sen Mary. Hazırım ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Burada çok fazla kurabiye var. Sanırım birkaç tane deneyeceğim. Ne kadar lezzetli. Biz de deneyebilir miyiz? Hayal bile etmeyin. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Hayır. Hepsini düşürdüm. Senin de hak ettiğin bu, senin suçun. Sanırım sütüme düştü. Öyleyse henüz hepsi kaybolmadı. Şimdi sıra bizde Vivian. Mary'e ders verme zamanı. Ne yapıyorsunuz? Durun. Sizin yüzünüzden sırılsıklam oldum.
İlk önce ben başlıyorum. Harika. Burada ne var? Mavi huba buba. Ne kadar havalı. Sende ne var? Bende de lezzetli bir şey var. Aa, hayır. Bu bir lollipop ve içinde hamam böceği var. Korkunç. Onu nasıl yiyeceğim? <laughs> Birileri şanssız galiba. Çekil buradan Jane. Sensiz de bunu yapabilirim. Vay canına, bu çok lezzetli bir lollipop. Ama içinde hoş olmayan bir hamam böceği var. Sadece bunu yiyeceğim ve hamam böceğini yemeyeceğim. Çubukta bırakacağım. Of tamam, garip bir şey. Tamam, burada lezzetli bir huba buba var. Mükemmel bir şey. Mavi yemek çok havalı. Hayır, tüm lollipopu yedim ve fark etmedim. Ağzımda bu var, hamam böceği. Olivia, bağırma, kes, hamam böceği yedin mi? Bende ise lezzetli bir sakız var ve benim... Aa, hayır, Jane dur, balonda hamam böceği var. Ne? Hayır, olamaz. Eğer buradaysa seninkisi nerede? Onu sen yedin sandım. Sakız içindeyim. Hamam böceği üzerimde, çek şunu. Olivia, gülmeyi bırak, bir şeyler yap. Ve bu çok ilginç bir şey. Acaba bunun altında ne var? Olivia, her şeyi mahvettin. Ben tahmin etmek istiyordum. Olivia baksana, yakıştı mı mavi gözler? Jane, daha az kelime, daha fazla iş. Of ya, çok sıkıcısın. Ayrıca renkli pasta süsü de var. Harika. Şimdi bu tatlının tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Gerçekten hoşuma gitti. Vay canına. Burada da lezzetli bir limonata var. Harika bir şey. Sen ne bakıyorsun? Aç bakalım kapağı. Aa, tamamdır. Burada pembe nefis bir şey var. Henüz tadına bakmadım ama kesinlikle lezzetli olduğundan eminim. <laughs> Evet, bu gerçekten çok lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Aa, hayır. Jane. Aa, yardım et. Baba oluyorum. <laughs> Aa, aman tanrım. Ambulans Jay geliyor. Tamamdır, daha iyi misin? Evet, beni kurtardığın için teşekkürler. Ne var sende? Şimdi öğreneceğim. Vay be, bu Mentos. Harika değil mi? Peki sende ne var? Bu arada Mentos'a bayılırım. Çok ilginç bir şey var sanki sende de. Hadi bak Olivia.
Okay.
Tamam, elinde çok havalı bir şey var. Bu Fantalı kask. Ah, onun tadı nasıl olacak acaba? Şimdi öğreneceğim. Her şeyi taktım ve şimdi hissediyorum gazozu. Vay canına, çilekliymiş. Olivia, ben de tadabilir miyim? Hayır. Of tamam, öyle olsun. O zaman bir sürprizim var. Sanırım gazozunda çok az gaz var. Şimdi bir şeyler ekleyeceğim. Hayır, neler oluyor? Neden ağzımda her şey köpürüyor? Bunu içemiyorum. Olivia, bunu sen mi yaptın? Ha, ben su içindeyim ve ıslahım ama bu çok güzeldi. Aynı anda açalım.
Vay be, bende lezzetli bir şey var ya sende? Tatlı kiraz reçeli ve pembe yenilebilir bir kağıt. Jane, sen ve ben aynı bir şey aldık ama sadece mavi renkte aldın. Vay canına, bu çok lezzetli reçel. Jane, bu kesinlikle yenilebilir kağıt mı? Vay canına, çilekli. İlginç bir şey bulmamız gerekiyor. Tabii ya, her şey tatlı reçelimle böyle kaplayacağım. Sonra ise bir ruloya çevireceğim. Çilekli bir şey oluyor. Tadına bakmalıyım. Ah, çok iyi görünüyor. Vay canına, nefis. Ben de bunu yapabilirim. Kağıdımın üzerinde reçelle bir kedi çizeceğim. İşte böyle. Vay be, ne kadar tatlı. Onun tadına bakmalıyım. İşte böyle sarıyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ama benim lezzetli kağıdım bitti. Tabii ya, aklıma harika bir fikir geldi. Senden bir tanecik alacağım. Ya öfkelenme, bekle. Hadi böyle tik takta oynayalım. Kim kazanırsa o an yiyecek. Vay canına, harika bir fikir buldun. Ben buraya 0 koydum. Vay be, bu oyunda ustasın. Ama ben bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Ya böyle? Ben kazandım, yaşasın. Lezzetli kağıtları yiyeceğim. Ama böyle konuşmamıştık. Açabilir miyim? Yaşasın. Vay be, tadına bakacağım. Böyle basabilirim ve içebilirim. Jane'in yine lezzetli bir şeyleri var. Evet. Çok lezzetli. Harika. Şimdi bunu buraya dökeceğim ve tadına bakacağım. Bence lezzetli olacak. Tadı aynı olacak mı acaba? Daha da lezzetli olmuş. Olivia. Hey, ne uyuyorsun? Uyan artık. İstasyon gerçek hayat. Kapıyı aç. Vay canına, ne kadar leziz bir şey. Bu pembe bir banyo ama içinde ne var? Vay be, bu gazoz mu? Harika görünüyor. Patlayan şeker aslında. Harika, küveti doldurduk. Ama su gerekiyor. Tabii ya, Jane'de su var. Aa, ben bunu içebilir miyim lütfen? Tamamdır, teşekkürler. Hadi bakalım ne olacak. Vay canına, çok güzel görünüyor. Hadi çabucak tadına bak. Şimdi de yiyeceğim. Aman tanrım, küvetten hiç içmemiştim. Çok havalı. Teşekkürler paylaştığın için. Biraz ben de alabilir miyim? Tabii, teşekkürler Olivia. Bunun nasıl tadacağını merak ediyorum. Vay canına, çok patlıyor. Harika bir şey. Acilen her şeyi jelibon bardağımla yemeliyim. Bu çok lezzetli.
Hadi oynayalım. İstemiyor musun? Tamam, nasıl istersen. Ben açıyorum. Vay be, bunlar juicy ekşi reçelli jelibon. Aa, bayılırım. Çok havalı. Acilen hepsini denemeliyiz. Jelibonlar çok lezzetli. Ya reçel? Şimdi öğreneceğim. Lezzetli ama ekşi galiba. Evet, tam düşündüğüm gibi. Şimdi kendimize küçük bir pasta yapacağız. Aa, çok dikkatlice süreceğiz. Ve şimdi tadına bakabilirim. Aa, bu çok tatlı ve aynı zamanda ekşi. Sevdim. Jane, neyin olduğunu öğrenelim. Bende ise vay be, bu nut şekeri. Uzun zamandır tadına bakmak istiyordum. Bu en lezzetli mavi şeker. Jane çok lezzetli yo ama biraz ekşi bir şey mi ekleyelim? Şimdi onun şekerini biraz reçel süreceğim. <laughs> Çok komik olacak. Aa, bu çok bu ne? Neden böyle ekşi oldu? Aa, Olivia, bunu sen mi yaptın? Bana ekşi reçel mi ekledin? Harika. Parmakları da oynayalım mı? Yaşasın, kim kazanacaksa o açacak. Seni yeniyorum. Yaşasın. Zafer benim. Bakalım ne var? Vay be, bunlar tuvalette lollipop mu? Lollipoplar çok lezzetli ve çok güzel. Yine de mavi renk çok güzel bir renk. Ah, burada şeker tozu var. Şimdi lollipopu oraya daldıracağım ve tadına bakacağım. Bu çok lezzetli ve ekşi aynı zamanda ama lollipop hala tatlı. Vay canına, bu çok harika ve havalı bir şey. Ben de istiyorum. Hey, bana vermeyecek misin? Tamam, öyle olsun. Aa, bende burada bir şey var. Şimdi bunu takacağım. Çok güzel bir yüzük. Bence bana çok yakıştı. Şimdi ise tadına bakacağım. Ah, bu çok lezzetli bir şey. Tüm pırlantalar böyle olsaydı. Ah, bu ne peki? Ah, bu benim Jane ve şimdi deneyip söyleyeceğim. Bu reçeli lollipopun üzerine dökeceğim. Ah, bu ekşi ama yine de nefis. Ben de istiyorum. Olivia, deneyebilir miyim? Benim bir fikrim var. Hadi karıştıralım. Her şeyi ekşi reçelimle kaplayalım ve seni şekerli tozuna daldıralım. Ah, bu süper ekşi olmalı ama çok lezzetli olmalı. Anneciğim, bu gerçekten çok ama çok ekşi. Ama durması imkansız. Leziz. Evet, aynen. Meydan okuma. Harika. Bunlar benim en sevdiğim şekerler. Aynen. Onlar sadece muhteşemler. Evet ama neden bu kadar çok var sizde ama bende bir tanecik. Ama onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Herkes kavrulmuş marshmallow sever. O zaman ben neden yapmayayım onu? Ama bu sadece kavrulmuş marshmallow olmayacak. Onu kurabiyeler için sos olarak kullanacağım. Ne kadar lezzetli.
Ve sizin marshmallow'unuza ihtiyacım yok. Neden değişmiyoruz? Haklısın. Harika. Gerçekten çok lezzetli. Tüm bu şekerleri çikolatayla karıştıracağım. Ve bu konuda bana sıcak tabasco sosu yardımcı olacak. Acı sos mu? Ama neden? Şimdi öğreneceksiniz. Ay! Şimdi yanacak. Tüm marshmallow'la birlikte. Sakin. Her şey süper. Ama şimdi bir kase cracker'ım var. Dur. Aa, sanırım gücümü hesaplayamadım. Ne yapıyorsun? Neden diyorsun? İstemeden oldu. Hadi değişelim. Benim için sakıncası yok. Harika. Şimdi benim de lezzetli şekerlerim var. Daha çok var sende. Benimle paylaşabilir misin? Obur. Ayrıca çok kabasın. Sana biraz daha sos yapacağım. Yine lezzetli bir şeyler yapıyor. Sonra bu sefer sos değil, kokteyl deneyeceğim. Sen bir dahisin.
Okay.
Çilekler ve şekerler ekleyeceğim. Mesela bunlar. Ve bunların hepsini krema ile dolduracağım. Çok lezzetli görünüyor. Ne kadar lezzetli. Ben de deneyeceğim. Bana da ver. Sakinleşin, marshmallow'unuzu yiyin. Sevgili Doritos'um. Ne paket ama, sadece kocaman. Ama hayır, paketim çok küçük. Üzgünüm ama benimkini yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Ben de dayanamıyorum. Tabasco'ya ihtiyacım var. Hey, dikkat et. Vay canına, ne kadar acı sos. Biliyorum. Ama ben cesaretliyim. Bu yüzden Tabasco'dan korkmuyorum. Vay canına, ne kadar cesursun. Evet. Ama hepsi bu kadar değil. Doritos'u lezzetli bir sosa daldıracağım. Sonra daha da lezzetli olacaklar. Lezzetli mi diyorsun? O zaman ben de bir şey denemek istiyorum. Lezzetli mi? Çok acı. Ateşli. Ne var? Cipslerimi nasıl çalacağını bileceksin. Hemen bir şeyler yemem gerekiyor. İşe yaramıyor. Bana biraz su getirin. İşte sos. Yardım edebilir. Onu buraya ver. Acele edin. Aa, çok acı. Bana nasıl yiyorsun? Ne kadar zayıfsın Julie. Şimdi sen yiyorsun. Tamam ben. Ama çok az cipsim var.
Dalga mı geçiyorsunuz? Bunlar sadece kırıntılar. Evet, kırıntılar. Vay canına. Yine şanslıyım ve buradaki cipsler çok büyük.
Come on! What?
Sanırım kesin doyacağım.
Oh, really?
Şimdi cipslerim acı nasıl görünüyor? Karpuzlar tabii harika da ama sadece büyük olduklarında. Benimki gibi bence gerçekten kocaman tane var bende. Evet, kocaman.
Cool!
Daha fazlası var ama benimki daha az lezzetli değil. Çok sulu ve lezzetli. Sade karpuz yemek sıkıcı. Bu yüzden ben bir şey düşündüm. Ne yapıyorsun? Neden karpuza bir deliğe ihtiyacım var? Karpuzdan tüm lezzetli suyu içmek için ona ihtiyacım olacak. Ne kadar lezzetli. Charlotte, geriye sadece sen kaldın. Biliyorum ve eski usul karpuzu bir kaşıkla yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Lezzetli ve çok sulu. Harika. Eğlenceli. Evet, harika görünüyor. Sadece göründüğü gibi değil, öyle zaten. Ve şimdi bu karpuza lezzetli soda ekleyebilirim. Ona daha parlak ve tarif edilemez bir tat verecek. Ve çok fazla gazoz olamaz. Bu ne kadar havalı. Ben olsam böyle bir karpuzun tadına bakardım. Şimdi yapacağım bunu zaten. Sadece inanılmaz. O zaman biz de deneyelim. Hayır, hepsi benim. Kimseyle paylaşmak istemiyorum. Aç gözlü. Ona biraz Mentos versek nasıl olur? Ben de onu istiyorum. Aa, ne yaptınız siz? Artık her tarafım ıslanmış ve korkunç derecede yapış yapış. Harika Nutella ama neden bu kadar az? Evet, kaşık kocaman. Bana göre her şey mükemmel. Kaşık da normal, o da normal. Aynen. Bakın ne kadar Nutella'm var. Bu sadece süper. Evet, çok eğlenceli. Çok eğlenceli ama neden bu kadar lezzetli? Şuna baksana, yedi hepsini neredeyse. Ama bende küçük kaşık var. Aa, bende kocaman, hadi değişelim. Hayır, hiç kimse değişmeyecek. Bu kurallara göre değil. Bu şekilde kesinlikle değişemeyeceksiniz. Bu ne tür bir zorbalık? Nasıl da utanmıyorsun? Öyleyse böyle yemek zorunda kalacağız. Lezzetli ama bu kaşıkla yemekten yoruldum.
Biliyorum ama ben buna bakmayı çok seviyorum. Parmakla yemek rahatsız. Nutella çok lezzetli ama. Belki ipi kemirebiliriz. Haklısın, bu bize yardımcı olabilir. Sanırım ağızlarını da kapatmalıydım. Onları kolayca çözebilirdik. Charlotte şimdi bu dağı dağılmayı öneriyorum. Tamamen katılıyorum. Şimdi ağzını da kapatmamız gerekiyor. Daha az konuşan için. Konuş konuş, biz de senin tarlanı yiyeceğiz. Ne kadar havalı, bu benim en sevdiğim sakızım. Bende de o kadar çok var ki. Bende en çok. Vay canına, ne kadar büyük. Ve sakızlarınız benimkine kıyasla sadece küçük bir şey. Öyleyse paylaş. Hadi ellerinizi kaldırın. Tamam, o zaman ben paylaşacağım. Çiğnemeden önce tüm paketleri açmamız gerekiyor. Hey, neden bana saldırıyorsun? Üzgünüm, istemeden oldu. Şimdi ben. Dikkatli olun, acıtıyor ama. Üzgünüm, istemeden oldu. Sadece en büyüğü değil, aynı zamanda en lezzetli sakızım var. Şimdi ben de Hubba Bubba'mı deneyebilirim. Ne kadar lezzetli. Bende de lezzetli olacak. Ama yine de sakızını denemek istiyorum. İster misin? Tut o zaman. Ne kadar terbiyesiz. Tamam ya. Zaten her şeyim bitti. İtinten almam gerekiyor. Dokunmayın. Ne yaptın sen? Neden tükürdün? Daha az çalasın diye. Bana da tükürdü. Hiç vicdanı yok. Konuşmayı kesin. Şu an ne kadar balon şişirdiğime bakın. Hayır, patlayacak şimdi. Onu patlatmalıyız biz. Haklıyım, eğlenceliydi. Çok.